Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda serinin 3. videosundayız. Para yatırmadan UC kazanma ve size vereceğim taktikle arkadaşlar istediğiniz kadar UC kazanabileceksiniz. Sadece söylediğim şeyi yapmanız lazım. O da çok kolay, inanılmaz kolay zaten. Başında yapıyorsunuz abi, ondan sonra bekleyin abi. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Evet, umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden bir like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın abi ki böyle videoları kaçırmayın. Ekstradan diğer videolarımızda izlerseniz tabii mutlu oluruz. Şimdi hemen birkaç soru var. Hemen onları cevaplayalım. Ondan sonra size püf noktasını göstereceğim olayın. Beytullah abi hasar bugün artık daha da fazla oluyor. Ben adam arkasına dönük adamı tarıyorum. Adam arkasına dönüp beni vuruyor. Hiçbir hasar yemiyor. Ping yok bu arada demiş. Aynen öyle sıkıntı. O çok büyük bir sıkıntı şu an. Hasar problemi. Yani ben adamı sıkıyorum. Mesela eskiden şu vardı. Ya adama belli bir mermi sıkardınız bırakırdınız değil mi? Hemen, çünkü öldüğünü biliyorsunuz. Abi sıkıyorum bırakıyorum, adam yaşıyor hala. <laughs> Ya o çok sıkıntı oluyor ya. Evet, oyunda inanılmaz bir hasar bugu var. Ölmüyor adamlar. pubg Mobile Lite'a döndü. AR Relax'eyim. Tamam abi, Godzilla'ya tamamız da demiş. Kong demiş. Aynen, Kong'u bekliyorum ben. Godzilla videosu kanalda var arkadaşlar. Oyuna gelmişti. Kong büyük ihtimal önümüzdeki günlerde de Kong da gelir arkadaşlar. Bence Godzilla ile aynı olacak. Böyle haritada sağ nokta böyle şey olacak. Böyle King Kong olacak. O yürüyecek falan filan. Yine biz altta canavarları falan öldüreceğiz. Kong ne yapar? Yumruk atar herhalde. Godzilla ışık falan saçıyordu ama Kong da herhalde yumrukla bize vurmaya çalışır. Binalar falan olur. Godzilla kuyruğuyla yıkıyordu. O da yumruğuyla yıkar. Baran Yağmuroğlu abi soru büyük ihtimalle 31 Mart'ta Godzilla vs Kong geliyor demiş. Ya benim bildiğim o film. Yani filmi geliyor. Yani 31 Mart'ta oyuna çok geleceğini zannetmiyorum ama gelirse güzel olur. Beraber bakarız yani. Ama bence 31 Mart'ta gelmiyor. Yani onun belki Godzilla ile Kong'un gelmesi bir güncelleme bile alabilir diye düşünüyorum. Duruma göre. Evet, sorular bu kadardı. Arkadaşlar geliyoruz püf noktasına. Şimdi hemen sayfamızı bir açalım. Bir dakika. Ben size daha önce ne göstermiştim gençler? Sayfa kaçtaydı o? Burası değil. Bir diğer sayfa. Midas Buy'dan işte burada size şuradaki ödülleri alıp buradan da şans çarkını çevirip UC kazanabiliyorsunuz demiştim değil mi? Doğru. Buradan da UC kazananlar oldu. Şimdi size buradan bir taktik göstereceğim. Ondan sonra da en baba taktiği göstereceğim arkadaşlar. Yani aynı anda bir sürü UC kazanma olayını göstereceğim. Şimdi bizim 100 puanımız var. Normalde 50 idi. Ben hemen bir 50 bir tane 1 dolarlık bir şey aldım. 50 puan daha kastım. 100 yaptım. Şimdi buraya geliyoruz abi.
Buraya geldik değil mi? Account'um giriş yapmış mı? Account'um çıkış yapmış. Bir dakika. Hemen ben bir hesabıma giriş yapayım arkadaşlar. Çok bekledikten sonra böyle yapıyor. Hemen bir hesaba giriyorum. Evet arkadaşlar, hesabıma tekrar giriş yaptım. Şimdi 100 puanım var. Görmüştünüz. Burada işte 5 UC, 10 UC ve ne var? 20 UC var. Arkadaşlar burada yapmanız gereken şu. Birinci taktik. Ondan sonraki taktiği de söyleyeceğim. Mesela 20 UC var değil mi? Bunun üstüne tıklıyorsunuz abi. 20 UC'nin. UC çıkarma şansını arttıracağız. Tamam mı? Buraya geldik. Ondan sonra geliyoruz. Çevir diyoruz. Tamam mı? Gördünüz mü? Yani ya 20 UC çıkıyor ya 10 UC çıkıyor ya 5 UC çıkıyor ama UC'lerin üzerine sürekli tıklarsanız şansınızı arttırıyorsunuz abi. Hemen yazalım abi. OK diyelim. Redeem diyelim. OK. Tamam. Şimdi hemen bir hesabıma bakacağım. Hesabıma gelmiş mi merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi oyuna giriş yaptım. Ve sağ tarafta 129 UC'm vardı. Videonun başından kontrol edebilirsiniz. 134 UC'm oldu. 5 UC'm arttı. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi size püf noktalarını anlatacağım. Abi burayı çok iyi dinleyin. İnanılmaz işinize yarayacak çünkü. Hemen şöyle sayfamızı bir açalım abi. Şuradan ödülü aldığımı da görün. 5 UC 28 Mart. Arkadaşlar şimdi burada yapacağınız olay şu. Şöyle bir ana sayfaya geliyoruz. Hesap açtığınızda bunu biliyorsunuz zaten. VIP olmak bedava. Ve şurada biz 50 puan kazanıyoruz hesap açtığınızda. Ve bir hafta sonra arkadaşlar bir 50 daha kazanıp burayı çevirebiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Haftada 50 puan. Yani 2 haftada bir burayı çeviriyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Ama biz şunu yapmak istiyoruz. Abi 2 haftada bir kere çevirip 5, 10, 20 UC kazanmaktansa ne yapacağız? Biz bunu 2 haftada bir kere değil de 10 kere, 20 kere, ne bileyim 50 kere çevirmenin yolunu bulacağız. Nasıl yapacağız onu anlatacağım. Şimdi ha bu arada o dediğim gibi şu taktiği unutmayın abi. Eğer UC istiyorsanız UC'lerin üstüne sürekli tıklayın abi. Harbiden işe yarıyormuş. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim diğer sayfaya. Ekrana hemen onu yansıtayım. Bu sayfa. Bu sayfa ne sayfası? Bu sayfa yeni Midasbuy'a girecek olan arkadaşlar için. Şimdi burada My Account'tan Create'e giriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı?
Girdiniz. Oradan buraya. Buradan sizden mail istiyor. İşte burada ülke istiyor. Burada da işte doğum tarihi istiyor falan filan. Sonra register, kayıt yapıyorsunuz. Veyahut da Facebook'ta da kayıt yapabilirsiniz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Çok fazla çevirmek istiyorsanız Gmail olabilir, Hotmail olabilir, ne bileyim Yahoo olabilir. Ne kadar mail adresi varsa arkadaşlar veya da Gmail'den 10 tane açarsınız, Hotmail'den 5 tane, 10 tane açarsınız. Çok fazla mail adresi açmanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Sadece burası için. Açtınız abi, düşünün. Ne bileyim 30 tane mail adresi açtınız. Hepsini bunların tabii şifrelerini <laughs> kaydedin veya da hepsine aynı şifre yazın, bilemeyeceğim. Abi bugün hepsine girin, tamam mı? Hepsini Midasbuy'da VIP yapın. VIP yapmak ücretsiz. Hemen 50 puanlarınızı alın. Bir hafta sonra yatın abi bir hafta. Bir hafta sonra bir daha girin Midasbuy'a bu mail adreslerinizle. Bir daha 50 puanlarınızı alın. Oldu mu 100 puan? Ne oldu? Mesela düşünsenize 30 tane mailiniz var. 50 puanları topladınız. Bir hafta sonra bir daha topladınız. 30 kere çevirme hakkınız var. Anlatabiliyor muyum? Ya 30 kere çevirdiğinizde de gösterdiğim taktikle de yaparsanız arkadaşlar. Yani inanılmaz. Mesela diyelim hepsinden diyelim 20 UC çıktı. Ne yapar? 600 UC yapar. Hepsinden diyelim ki 10 UC çıktı. Ne yapar? Yarısı yapar. 300 UC yapar. 5 UC çıksa bile 150 UC yapar. Ya bu şekilde arkadaşlar gerçekten diyorum Royal Pass alırsınız. Yani sezon 18 geldi ya şu an. Sezon 19'un Royal Pass'ını şimdiden şey yaparsınız abi. Parasını biriktirirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle bunu yapın. Yani inanılmaz bence işinize yarayacak bir taktik. Umarım yani sizin için yararlı olmuştur. Videoyu bence bir beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bu şekilde bu olayı halledebilirsiniz arkadaşlar. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Böyle uygulamadır, işte video izlemedir, bir şey yapmıyorsunuz. Abi hesabınızı açıyorsunuz. Ondan sonra kafanızı geriye koyup yatıyorsunuz abi. Olay bu. Evet gençler, video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videolar veya diğer videolarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri bir açın abi ve tüm yapın. Tamam mı? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.